Hazır mıyız arkadaşlar? Buyurun.
Basınımızın çok kıymetli temsilcileri, çok kıymetli Karadeniz Teknik Üniversitesi Tarih Bölümü Dekanım, çok kıymetli bölge müdürlerim, çok kıymetli daire başkanlarım, toplantımıza katılan çok kıymetli misafirlerimiz, hepinizi şahsım ve Harşit Savunması Vakfı adına saygıyla selamlıyorum. Bu hayırlı işe, bu yoğun ilginizden dolayı hepinize şükranlarımı arz ediyorum. Tarihimizde çok önemli dönüm noktalarından biri olan ve bugün yaşadığımız memleketimize yurt olarak hazırlayan ve yurt olarak kalmasını sağlayan ecdadımıza, şehitlerimize buradan rahmet diliyorum. Gazilerimizi, ölmüş olanları rahmetle anıyorum. Sağ olan gazilerimize de hürmetlerimizi arz ediyoruz. Kafkas Cephesi Birinci Dünya Savaşı'nın cephelerinden birisi. Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli cephelerinden birisi. Osmanlı İmparatorluğu bin dokuz yüz on dört yılında başlayan Birinci Dünya Savaşı'na bildiğiniz Karadeniz olaylarından sonra Rusların bir iki Kasım bin dokuz yüz on dört tarihinde Doğu cephesinden karakollara yaptığı saldırılarla başlayan bir cephe. Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'nda on tane büyük cephede savaşıyor. Bunun şu an Anadolu sınırlarının içinde kalmış olan iki tane ana cephe var. Birisi Çanakkale cephesi, birisi de Kafkas cephesi ve Harşit Zaferi. İkisi de savunma savaşı. İkisinde de nihayetinde zafer var. İkisinde de düşman taarruz ediyor, ikisinde de zaferle sonuçlanmış. Diğer cephelerimiz bir kısmı güneyde kalmış. Kanal cephesi, Yemen cephesi, Filistin cephesi. Orada da kaybolmuş bir tarihimiz var. Kut Savaşı diye bilinen Kutul Amare, bugünkü Irak sınırları içerisinde. İşte Hicaz cephesi, Avrupa'da Galiçya ve Makedonya cephelerimiz. Bunlar şu an Anadolu sınırları dışında kalan cephelerimiz. Ama Anadolu sınırları içerisinde kalan iki cephemiz, birisi Kafkas cephesi, birisi de Çanakkale cephesi. İkisi de geçilememiştir. Bir tarih dergisinin geçen yıl Kasım ayındaki sayısında Karadeniz'in Çanakkale'si Harşit Zaferi diye başlık atmıştı, kapak konusu yapmıştı. Ondan sonra biz de Harşit Zaferi'ni Çanakkale'nin, Karadeniz'in Çanakkale'si olarak adlandırıyoruz. Bu konu niye önemli? Bu konu ulusal bir mesele. Bu konu bütün ülkeyi ilgilendiren yerel bir mesele değil. Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de çok ciddi mücadeleler verildi. Çok ciddi savaşlar verildi ve bunlardan en önemlilerden birisi de Birinci Dünya Savaşı'nda toplamda üç milyon muhacir söz konusu. Bunun altı yüz altı yüz elli bini Karadeniz'in sahil kesiminden Harşit'in batısına göç etmiştir. O zamanki Trabzon ilinin, ki bugünkü sınırlarla kıyaslamayın, çünkü o zaman Trabzon ili çevre illeri de kapsıyor. Trabzon vilayetinin sekiz yüz bin ahalisinin altı yüz bini göçmüş. Bu göçenlerden de iki yüz bini açlık, yokluk, sıkıntı, hastalık ve düşman saldırısı sonucunda bu muhacir göçünde hayatlarını kaybetmiştir. Çok ciddi dramlar var, çok ciddi acılar var. Her aileden var. İşte Araklı'dan on dört tane, on dört kişilik bir aile göçmüş Harşit'in batısına. Döndüklerinde dört kişi kalmışlar. Bölünen aileler var. Onun için Harşit dendiği zaman ninelerimiz, dedelerimiz bunu apayrı anlatırlar. O canlı tarihlerde yavaş yavaş hayatlarını kaybediyor. Onun için biz Harşit Zaferi'ni ve genelde Kafkas cephesini biraz daha ulusal kamuoyunun gündemine sunmamız gerekiyor. Onun için birlikteyiz. Çok kıymetli basın mensuplarımız, niye Harşit Zaferi Vakfı'nı kurduk? Bu vakfın kurulma gayesi, bu çalışmalar yeni başlamadı. Üniversitelerimizde sempozyumlar, paneller şeklinde veya basınımızda zaman zaman bu konu özellikle yıl dönümleri geldiğinde de gündem olur. Çeşitli etkinlikler yapılır. Ama birbirlerinden kopuk. Bu cephe en son hattından bahsedelim. Tirebolu'dan Bitlis'e kadar Kafkas cephesi beş yüz altmış kilometrelik bir cephe. Ama Harşit cephesi Giresun'dan başlayıp Gümüşhane hatta Erzincan sınırlarına ulaşan yüz altmış kilometre bir cephe hattı. Bunların, bu çalışmaların her birini derleyip toplamak, bir çatı altında bir araya getirmek, ulusal kamuoyuna doğru bilgi verebilmek, tarihçilerimizin elde ettikleri belge ve bilgilerden elde edilmiş bilgilerle hem kamuoyu hem de gelecek gençlerimiz, neslimizi aydınlatabilmek için bir vakıf kurma ihtiyacı hissetti. Biz de bölgede yerel olmayan, bir ile ve ilçeye bağlı olmayan, ulusal düzeyde içinde akademisyenlerin olduğu, içinde belediye başkanlarının olduğu, içinde sivil toplum kuruluşlarının olduğu, e, hocalarımızın olduğu bir vakıf kurma fikrini iki bin yirmi üç yılının sonlarına doğru gündeme getirdik. İşte kuruluş aşaması, yargı süreci var vakıf kurmak için. yirmi Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde resmi gazetede yayınlanarak Harşit Savunması Vakfı kuruldu. İlginçtir, Harşit Savunması Vakfı'nın kuruluşu Kıbrıs Barış Harekatı'nın da ellinci yıl dönümüne denk geldi. Biz bunu böyle ayarlamadık ama resmi gazetede yayınlanma süreci öyle oldu. Geçen Kıbrıs'a da gittik, Kıbrıs şehitlerimizi de yad ettik. Bu bölgeden Kıbrıs'ta şehitlerimizi bulduk, Fatihalar okuduk. Harşit e, Zaferi arkadaşlar, Çok önemli. Bununla ilgili çalışma yapan belgeselcilerimiz var. İsmail Bey tanıtmadım. İsmail Kahraman e, belgesel çekimler yapıyor. Yanındaki arkadaşımız, tanıyorsunuz onu belki, e, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde de Uğur Üçüncü hocamız, o da tarih e, yazıyor. Bu elimizdeki bültenin Trabzon'un işgaline o hocamız yazdı. İletişim Bölge Müdürümüz, Orman Bölge Müdürümüz Osman Kır ve e, Sayın Müdürümüzle, e, Basın Yayın Müdürümüzle birlikte bu konuyu aslında kilidini, kapısını açıyoruz. Bu çalışmamız bizim Trabzon'da ve bölgede ilk olmayacak, son da olmayacak. Bundan sonra daha büyük programlarla karşınıza geleceğiz. E, sempozyumlar yapacağız, paneller yapacağız, yürüyüşler yapacağız. Bunu yaparak hem halkın bu konuyu daha iyi kavramasını hem de gelecek nesillere vatanın nasıl olduğunu, bir vatan olgusunun nasıl olabildiğini de buradan anlatmak, gençlerimizin vatan sevgisinin var zaten olan vatan sevgisini artırmak ve bu ülkenin geleceğini teminat altına almak için bu çalışmaları hep birlikte yürütüyoruz. Bugüne kadar bütün bu faaliyetlerimizde bize destek veren bütün paydaşlarımıza, sivil toplum kuruluşuna, kamu yöneticilerimize, valilerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza dedim, siyasilerimize çok teşekkür ediyoruz. Halkımıza çok teşekkür ediyoruz. Nerede bir program yapsak çok yoğun bir katılım oluyor. İşte basınımız da bugün bu katılımı aynen şekilde salonlara almadı. Bize güç ve güven veriyor. Dolayısıyla bu işi başaracağımıza inanıyoruz. Neler yaptık? Geçen yıl Harşit Nehri kenarında bir yürüyüş yaptık. Tirebolu Doğankent yolu üzerinde. Kasım ayında yine Güvende'den Kabaktepe'ye bir yürüyüş yaptık. Bu Kabaktepe olayı ilginçtir. Biliyorsunuz bu Birinci Dünya Savaşı devam ederken Rusya'da Rus Kafkas Generali Erzurum işgal ettiğinde ordusunu Erzurum'da toparlıyor. Diyor ki ilk hedefimiz İstanbul. O zaman kadar Rus ordusu güneye inmişler. Muş, Bitlis, Van'ı işgal etmişler. Bunu gören İngiliz ve Fransızlar ortakları, aynen e, birlikte bize karşı savaşan ortakları, petrol bölgelerine indiğini görünce Ruslarla bir ara anlaşma yapıyorlar. Bu ara anlaşmada diyorlar ki biz Osmanlı'nın başkenti İstanbul'u size bıraktık. Boğazları size bıraktık. Akdeniz'deki haklarınızı da tanıyoruz diyorlar. Ve Ruslar bu sefer güneye inmekte olan Ruslar hedefini batıya çeviriyor.
İki koldan batıya doğru ilerliyor. Birinci kol şu anki bulunduğumuz yerin güneyinden, Kop Dağı üzerinden, Gümüşhane, Bayburt Gümüşhane üzerinden, Erzincan üzerinden batıya. Biri de sahilden, Arhavi'de başlayan, Arhavi'de ciddi mücadele ediyoruz. Arhavi'de cephe kuruyoruz. Ama bizim sahil cephelerimizin bir şanssızlığı var. O da şu, Rusların Karadeniz'de ciddi bir donanması var, otuz gemilik. Hem Trabzon limanını hem diğer bizim cephe hatlarını bombalıyorlar. Ee, uçaklara da uçaklar hem keşif hem bombalama faaliyeti yapıyor, yapıyorlar. Dolayısıyla biz burada hem Türk ordusu, Sarıkamış'tan geriye çekilen üçüncü ordumuz, hem de burada Teşkilat-ı Mahsusa tarafından organize edilmiş yerel halk ve milis kuvvetlerimiz çok ciddi bir savunma yapıyorlar. Nerede gördüğümüz bir dere varsa orayı cephe hattını çeviriyoruz. Bir sırtı cephe hattını çeviriyoruz. Burada bir tepeyi cephe hattını çeviriyoruz ve mücadele ediyoruz. Ki Ruslar da çok ciddi zayiatlar veriyor. Sonra Rize işgal ediliyor. Arhavi'den sonra. Sonra biz Sürmene ve Ofta cepheler kuruyoruz. Baltacı Deresi'nde yirmi iki gün direniyoruz. Daha sonra ilçeler düştükçe Yomra yakınlarına Ruslar geldikten sonra da o zamanki e, Trabzon vilayeti yönetimi bir karar alıyor. Şehrin boşaltılmasını, daha doğrusu halk, Karadeniz halkı esarette kalmaktansa göç etmeyi tercih ediyor. Demin söylediğim göç hareketi başlıyor. Trabzon vilayeti de vilayeti resmi daireleri boşaltarak vilayetin merkezini Ordu'ya taşıyorlar. Giresun'da taşımıyorlar. Çünkü Giresun'da risk altında. Tabii hem buradan hem güneyden aşağı yukarı eş zamanlı olarak Harşit'e, yani iki bin on altı yılının Temmuz ayına doğru, Temmuz ayında hem Gümüşhane işgal ediliyor. E, Harşit Çayı kenarına kadar Rus ordusu geliyor. Bizim ordumuz da Harşit Çayı'nın batısına çekiliyor. Düzenli ordumuz ve milis kuvvetlerimiz. Burada mücadele edenler de oraya çekiliyor. Yani kalmıyorlar burada. Esir olmuyorlar, teslim olmuyorlar. Vakfıkebir'deki çatışmalarda, Akçabat'taki, e, Görele'deki, Çavuşlu'da, Şeminin Gran'daki yapılan bütün mücadelelerde hem düzenli ordu hem milis kuvvetlerimiz çarpışıyor. Harşit Nehri'ne önce Kop Dağı'nda güneydeki çatışmalarda Kop Dağı'nda altı ay direniyoruz. Kop Dağı'nda Ruslara çok ciddi zayiatlar veriyoruz. otuz bine yakın askerlerini kaybediyor. Bizde dokuz bin yedi yüz şehidimiz var. Sonra her iki koldan gelen Rus birliklerinin Harşit Nehri o zaman debisi en yüksek nehirlerden birisi bu Çoruh'tan sonra Karadeniz'de. Çünkü o zaman e, Harşit Nehri üzerinde HES'ler de yok. Çok gür akan bir nehir ve yamaçları da çok dik olduğu için cephe hattı kurmaya çok uygun. Çanakkale Savaşları'nda, Çanakkale Savaşı ile eş zamanlı arkadaşlar. Çanakkale Savaşları'yla Sarıkamış eş zamanlı, Kafkas Cephesi eş zamanlı ama buraya kadar Rusların geldiği süreçte Çanakkale Savaşı'nı kazanmışız, Kara Savaşı'nı kazanmışız. Orada Gelibolu Kara Savaşları'nda başarılı bir savunma savaşı yaparak düşmanın Çanakkale'den atılmasını sağlayan en önemli kumandanlarımızdan birisi ki Gelibolu Güney Kuvvetleri Komutanı Mehmet Vehip Paşa'yı biz üçüncü Ordu'nun başına e, atayarak o zaman Harbiye Nazırı e, bu bölgeye gönderiyor. Erzurum işgal edildiği için önce Erzincan'a, sonra Kemah'a, sonra üçüncü Ordu'nun merkezi Suşehri'ne çekiliyor. Bölgede diğer ünlü tarihten tanıdığınız komutanlarımız da var. Kazım Karabekir Paşa burada. İkinci Kolordu Komutanı Mareşal Fevzi Çakmak burada Aluca'da onun karargahı. Sahil kesime yakında da Trabzon'da Hacı Hamdi Pirselimoğulları otuz yedinci Tümen ikinci Kolordu'ya bağlı. Onun komutanı da Eski Arpacık Köyü'nde karargahı. Harşit cephe e, hattından bir on yirmi kilometre geride karargahlar kuruluyor ama cephe hattı Harşit. Harşit'teki köprüleri yıkıyoruz. Düşmanın geçmesini engelliyoruz. Tam on sekiz ay. altı ayda Kop Dağı'nı koyduğunuzda üzerine veya sahildeki direnişleri koyduğumuzda toplam iki yıl civarında Ruslar buraya geçemiyor. Rus general onlara altı ayda İstanbul'a inmeleri talimatı vermişti. Buna o kadar emindiler ki Rus donanması Karadeniz Ereğli'ye ve Beykoz'a öncü karakol birlikleri çıkarıyorlar. Nasıl ordu geliyor? Onların kılavuzluk ve iaşesi hazırlığı yapmak için İstanbul'u alacaklar. Boğazları alacaklar. Sıcak denizlere inecekler bin yıllık hayali. Dolayısıyla belki de Bolşevik ihtilali olmayacak. Halk bir e, buradan bir zafer ama hem Kop Dağı daha sonra da Harşit geçilemeyince doğrudan veya dolaylı olarak Bolşevik ihtilaline de e, zemin hazırladı. Çünkü o zaman Osmanlı'da da, Rusya'da da, Almanya'da da seferberlik var. Savaştaki bütün ülkeler açlık, seferberlik var. Halk isyan etmek üzere. Tabii iki yıl buradaki e, savunma savaşımız devam edince Bolşevik ihtilali oluyor. Kamuoyunda yanlış bilinen bir husus var. Tarihçilerim burada yanlış ifade ediyorsam beni düzeltsinler.
Ee, Bolşevik İhtilali'yle birlikte Ruslar çekilmiyorlar. Çünkü Bolşevik İhtilali'nin bir başka adı Ekim Devrimi. Ekim Devrimi Ekim ayında oluyor. Biz Güvende'de siperlerimiz var. Kürtün, Gümüşhane'nin Kürtün ilçesi Güvende Yaylası'nda. Hala o siperler duruyor. Onları koruma altına almamız lazım. Orayı şimdi milli park ilan et, ettirerek o siperleri, çünkü insan gücü bilmiyor, üzerine ev yapıyor, yol geçiriyor. O siperlerin tarihi dokusuna uygun bir şekilde onarılması e, gerekiyor. Güvende'den Kabaktepe, Rusların en stratejik tepe iki bin üç yüz rakımlı Kabaktepe'ye bizim ordumuz baskın yapıyor. Oradaki Rus karargahını dağıtıyor. Yani devrimden sonra oluyor bu. yedi sekiz Kasım bin dokuz yüz on yedi gecesi oluyor bu. Biz de orada şehitler veriyoruz. Yüzbaşı seviyesinde şehitlerimiz var. Dolayısıyla daha sonra Ruslarla birlikte on sekiz Aralık bin dokuz yüz on yedide Erzincan Anlaşması'nı yapıyoruz arkadaşlar. Erzincan Anlaşması yapıyoruz. Aslında Erzincan Anlaşması bir ateşkes anlaşması. Daha sonraki anlaşmalarla e, kimin nereye kalacağı belirleniyor. Rusların anlaşma maddelerinden birisi, Ruslar çekilecek ama çekildikleri yere Osmanlı ordusu girmeyecek. Orada e, mini devletler kurulacak. Ağrı'da devlet kurulmuş. İşte Erzincan'da bir devlet kuruluyor. Erzincan Sovyeti diye bir devlet kuruluyor. Osmanlıca ismi Erzincan Şurası. Bu devlet üç yıl yaşıyor. Yani bin dokuz yüz yirmi bir yılına kadar yaşıyor. Önce başkentte Erzincan, sonra Tunceli Ovacık'a e, alınıyor. Erzincan, Sivas ve Tunceli illerini kapsayan bir Erzincan Sovyeti devleti kuruluyor. Koçgiri isyanını bastırmaya gidince bu devlet de oradan ortadan kaldırılıyor. Dolayısıyla hikayesi çok olan ama bu kısa sürede sizlere hepsini anlatamayacağımız ciddi bir savunma savaşı yapıyoruz ve bunu Harşit'te zaferle taçlandırıyoruz. Harşit zaferi bu milletin Çanakkale ile birlikte ikinci Çanakkale'si olan Karadeniz'in büyük bir zaferdir. Sarıkamış önemsiz mi? Bizim için çok önemli. En çok şehidimizin olduğu yer Sarıkamış. Ama askeri e, realiteden baktığımızda Sarıkamış cephesini kaybediyoruz. Ordumuzu Harşit'e çekiyoruz ama Harşit'i Ruslar düşman geçemiyor. Geçemeyince Harşit'te bu millet bir zafer kazanıyor. Bu zaferin bütün derinliğince, bütün yaşamış olan hiçbir noktanın dışarıda kalmayacak bir şekilde. Nerede bir şehit mezarımız var? Trabzon yaylalarında, Gümüşhane'de, Giresun'da, Rize'de, Artvin'de. Nerede bir siperimiz var? Nerede bir işte ordu için bir karargah kurmuşuz, yemekhane açmışız, sahra hastanesi açmışız. Bütün bu lokasyonların hepsini bir araya getirip varsa tarihi oradaki dokuların onarılması, yoksa o şehitler adına anıtlar yapılarak bu Önemli vakayı yaşatmamız gerekiyor. Çünkü hiçbir devlet yoktur ki, hiçbir millet yoktur ki tarihi olmayan milletin ilelebet yaşaması da mümkün değildir. Bizim binlerce yıl geriye giden ciddi bir tarihimiz var. Zaten tarihimizden de dersler çıkarmamız lazım. Yaptığımız hatalardan da dersler çıkararak geleceğe güvenle bakmamız lazım. Onun için tarihte yaptığımız hatalardan ders çıkarıp işte ne yapmışız? Emaneti ehline vermişiz. Başarılı bir paşayı getirmişiz. üçüncü Ordu komutanına olarak atamışız ve Harşit Savunma Zaferi'ni kazanmışız. Onun için biz bu çerçevede Ankara'da bir panel düzenledik. Ciddi bir katılım oldu. Şimdi sunumumuz vardı, salon şey olduğu için onu iptal ettik. Erzincan valimizi, Erzincan Belediye Başkanımızı, Erzincan Üniversitemizi ziyaret ettik. Rize Belediye Başkanımızı, Rize Rektörümüzü, Rize Valimizi ziyaret ettik. Artvin hakeza. Geçen yeni atanan Trabzon valimizi ziyaret ettik. Giresun valimizi ziyaret ettik. Dün de Erzurum valimizi ziyaret ettik. Makamında ziyaret ettik. Akşam bir kararnameyle farklı bir görev atandı. Ee, ama biz Harşit'i anlattık ona. Harşit'le ilgili neler yapabiliriz ortak e, duygularımızı paylaştık. O da ilgilendi sağ olsun. Dolayısıyla bu konuyu biz e, özellikle buranın Ruslar Trabzon'u çok istiyorlar. Trabzon'da tutunmayı da çok istiyorlar. Çünkü e, Rusların Erzurum ve civarındaki ordusunun e, lojistiğini buradan sağlamak daha kolay Trabzon limanını. Tabii Trabzon'daki bu cepheler sadece savaş zamanında bombalanmıyor. Tabii bin dokuz yüz on dört yılında savaş ilk başladığı zamanında Trabzon ve ilçelerindeki limanlar Rus gemileri tarafından bombalanıyor. E, bu Rusya limanlarını e, bombalayan Yavuz ve Midilli adını verdiğimiz Alman e, yapımı gemiler bu bölgeye geldiği zaman onlar teknoloji olarak daha üst, üstün Rus gemilerine göre. Ruslar açık denizlere açılıyorlar. Onlar başka göreve gittiğinde tekrar geliyorlar, Trabzon'u yine bombalıyorlar. Ee, tabii çok kayıplarımız var. İşte burada kadınlar e, askerlerimize, milis güçlerimize yiyecek taşıyorlar. Rus gemisinin bombalamasından onlar da, biz kadın şehitlerimiz de var bu bölgede. Onlar da bu memleket için canlarını seve seve feda ediyorlar. Tekrar bütün şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Gazilerimizi saygıyla anıyorum. Siz katılımcı, katılan çok kıymetli basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Sözlerimi burada tamamlıyorum. Eğer sorular var ise yarın da hatırlatalım. Soruları da alacağım. Yarınki konuya e, da şey yapalım. Bahsedelim. Arkadaşlar on iki Şubat Rusların Kürtün, Doğankent, Tirebolu, Tirebolu işgal değil, Tirebolu'nun bu tarafı, doğu tarafından çekilmesinin o yüz sekizinci yıl dönümü.
Ondan sonra Görele'nin kurtuluşu var bir gün sonra. Vakfıkebir Akçaabat'ın. on sekiz Şubat Trabzon'un kurtuluşu var. Gümüşhane'nin on beş Şubat'ta kurtuluşu var. Şey, pardon, yirmi dört, yirmi dört Şubat, e, yanlış söylemeyelim, yirmi dört Şubat Trabzon. E, dolayısıyla buralarda da kutlamalar yapılıyor ama biz yarın çok büyük bir Harşit Zaferi yürüyüşü, şehitler anma yürüyüşü yapacağız. Saat on birde başlayacak. Trabzon Kör Liman denilen mevkiden başlayıp bir buçuk kilometre yukarıda Harşit Nehri kenarında yapılan şehitlik anıtımız, şehitlik müzemizin olduğu alana kadar bir yürüyüş yapacağız. Bütün bölge valilerimizi, bölge üniversitelerimizi, vatandaşlarımızı, sivil toplum kuruluşlarını çağırdık. Yarın çok ciddi bir katılımla orada olacağız. Buraya katılan veya katılamayan, çeşitli se- sebeplerle katılamayan bütün basınımızı yarın bu Harşit yürüyüşümüzü izlemeye, yazmaya, görsellerini paylaşmak için oraya davet ediyoruz. Yarın saat dokuzda Orman Bölge Müdürlüğümüzün buradan bir minibüsü basınımız için tahsis edeceğiz. O yürüyüşü gelmek isteyen basın mensuplarımızı götürüp getirme noktasında Trabzon Bölge Müdürlüğümüz o noktada imkanlarını ortaya koyacak. Yarın orada da birlikte olma dileğiyle tekrar hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Sorular varsa cevaplandırabilirim.